Ben müdahale edersem o çok sinirleniyor. Yani diyor ki benim aklım var, fikrim var ya. Ben kendim karar veririm, kendim söyleyebilirim diyor. Yani sen niye beni, yani ben düşünemiyormuşum gibi söylüyorsun diyor. Bir yandan hak veriyorum. %50 hak veriyorum, %50 hak vermiyorum. Doğruyu söyleyeyim, kendisine de söylemişim zaten. Şimdi o anlatıyor, kötülüyor, kötülüyor, kötülüyor. Arkadan bakıyorum aynadan, benim Gül ablam böyle çıldırıyor böyle, tamam mı? Yani o da eşin kalbi kırılır diye sesini çıkartmıyor ya. Yani az kaldı böyle diyecek ya, kapat şu telefonu. <laughs> Neyse konuştu, bitti, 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 konuştu, anlattı. Sonra o telefonu kapatınca Gül ablam dedi ki, ya dedi mukaddes ruh benim içimden böyle beni dürtüyor. Sustur şunu, sustur şunu diye. Tamam mı? Ben de dedi senin için bir şey demiyorum dedi. Bu ne diyor dedi ya. Biliyor musunuz arkadaşlar, o orada imanlıyı kötülemiyordu. Aslında kötülediği kişi konuştuğu benim eşimdi. Eşimi kötülüyordu. Çünkü neden? Yahu onu kim yetiştirdi? Benim eşim. Peki o vatandaş ona ne demiş? Demiş ki beni demiş metanet annem yetiştirdi. Anne diyor o, bana da baba diyor. Yani evli barklı, çoluğu çocuğu olan bir insan. Ama yaşça bizden küçük, bizi anne baba gibi görüyor. Allah ondan razı olsun. Ve biz öyle. Diyor ki beni diyor metanet annem yetiştirdi diyor. Öğretti diyor. O da metanet anneyi arıyor. O diğer şahıs da arkadaşımız. Ve o şahsı kötülüyor. Sizce burada kimi kötülemiş oluyor? Metaneti kötülemiş oluyor. Onu kim yetiştirirse onu. İşte burada da ne diyor? Bakın dikkatinizi çekerim. Diyor ki erkek diyor başını örtmemeli. O Tanrı'nın benzeri ve yüceliğindedir. Burada ondan üstünde ne demiş 4. ayette? Küçük düşürür başı. Kimi? Tanrı'yı. Evet. Tanrı'yı. Evet. İsa olan Tanrı'yı. Burada da işte bak 7. ayette cevabını veriyor zaten. Anladınız mı? Yani çünkü siz bir erkek olarak evet İsa'nın benzerindesiniz. Ve siz başınızı örttüğünüzde ne yapmış oluyorsunuz? Artık İsa'yı küçük düşürmüş oluyorsunuz. Sizin başınız o. Başınız o. Bitti. Yani o öğretti size. Onun yaptığınız her şey onunla alakalı oluyor artık. Ve o yüzden de burada böyle yazıyor. Peki ikinci bir şey konum nedir? İkinci bir konumda da diyor ki tamam mı? Kadınsa erkeğin yüceliğindedir. Gördünüz mü? Yani kadının başı da erkektir. Şimdi devam ediyoruz 4. ayetten itibaren okumaya. Ve dedik. Şimdi ama diyor başı açık dua ya da peygamberlik eden her kadın, dikkatinizi çekelim, burası önemli. Başı açık dua ya da peygamberlik eden her kadın başını küçük düşürür.
Bu kadının başı kimdi? Bu kadının başı kimdi? Bu kadının başı erkekti, kocasıydı. Kimi küçük düşürüyor? Kocasını küçük düşürüyor. Evet. Şimdi gelelim başka bir yere. O zaman demek ki ne yapmak lazımmış diyeceksiniz şimdi burada, değil mi? Yani siz şimdi bunu okuyunca hemen şöyle algılıyorsunuz. Ne algılıyorsunuz? Ha demek ki kadın başı açık dua etmeyecek. Başı açık dua ederse ya da peygamberlik ederse kimi küçük düşürüyormuş? Kocasını küçük düşürüyormuş, değil mi? Ha öyle değil ama. Öyle değil. İşte bak öyle olmadığını şimdi anlayacağız. Evet. Devam ediyoruz. Ve burada size sizin için size göre alakası yokmuş gibi gözüken bir yeri size okumak istiyorum arkadaşlar. Size göre belki düşünürsünüz ki bunun ne alakası var ya Baran abi şimdi diyebilirsiniz ama demeyin. Çabuk hemen karar vermeyin, demeyin ve o yüzden de şey yapıyorum. Arkadaşlar Sayılar kitabında, Sayılar kitabı 30. bölüm 1'den 16'ya kadar olan kısmı okuyacağım. Sayılar kitabı 30. bölüm 1'den 16'ya kadar olan kısmı okuyacağız. Bakalım bir dakika. Ha, çölde sayı buldum. Evet. Buraya baktığınızda ne görüyorsunuz? Gördüğünüz şey şudur. Diyor ki adaklarla ilgili kurallar. Adaklar yani. Mevzu adaklar. Ama burada anlatılan sadece adaklar değil ki. Mevzu burada sadece adak değil. Burada aslında Tanrı'nın anlattığı başka bir şey var. İşte o başka bir şeyin ne olduğunu anlayalım. O başka bir şey de az önce okuduğumuz 11. bölümle ilgili. Yani o